Onu öldürebilmek için
Çok güzel yağıyor arkadaşlar.
hastaneye gitti.
Merhabalar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Allah cümlemize iyilik, sağlık versin inşallah. Ay yaprak gibi yağıyor.
Ölmediğini öğrenince
Tipi şeklinde.
hastanede evinde
Bakar mısınız?
35 yaşındaki İbrahim Toprak aslında
Kar ne kadar güzel yağıyor ya.
kez silahlı saldırının hedefi olmasına rağmen hayatta kalmayı başardı.
İnsanın içini ferahlatıyor.
Onu öldürmekte kararlı görünen Basri ilk saldırı sonrası yaralı olarak kaldırıldığı hastaneye de çıka geldi. Amacı Toprak'ı öldürmekti.
Ben İstanbul Eyüp Rami'den. Herkes bulunduğu yerde kar manzaralarını atsın bakalım. Bir görelim nerede ne kadar yağıyor.
Üstelik saldırgan alıp silahını da içine gizlemişti.
Çok güzel.
Bir süre hastane koridorunda refakatçiliğini gezdi ve
Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum.
Silah seslerinin herkes panikle kaçışmaya başladı.
Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.
Saldırgan sorguda her şeyi Saldırıda kasığından yaralanan
Allah'a emanet olun.